Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle beraberim. Bugün çok çok güzel video olacak çünkü yeni bir deste yaptım kendime. Klandaki arkadaşlara falan da biraz paslaştık ama destenin ana örgüsü, ana duygusu, ana içten e, bu hissiyatı bana ait. Bildiğiniz gibi en sonki videomuzda elektro ejderhamızı yükseltmiştik. Evrimini yapmıştık ve bununla bir deste yapacağımı söylemiştim. Topu kullanmadım. Top ayrı bir deste yapılabilir ilerleyen süreçte. Elektro ejderhalı ve Pekka'lı, çünkü Pekka'mız da güçlü ve kullanmayı seviyorum. Böyle bir deste yaptım arkadaşlar. Bence güzel bir deste. Yükseltmemizi de yapınca daha da iyi olacak. Hatta ufaktan şöyle başlıyorum. Desteğiyle ilgili tavsiyeleriniz vesaire de varsa mutlaka yorumlara yazın. Yani şu daha iyi olabilir, şu daha iyi olabilir diye. E, ortak bir şekilde daha da iyi hale getirebiliriz. Ama ben şu anki halini sevdim. Şimdi yükseltmenizi yaptıktan sonra zaten deneyeceğiz. Şunu da şöyle. Hiç kullanmadığım kartlar var aralarında. Özellikle mesela Goblin kafesini hiç kullanmazdım. Kaskayı da hiç kullanmazdım. Mecburen bunları da yükselteceğiz. Hatta şöyle buna Joker kart yetmiyor. Kartlar kitabını bastım. Ayrıca belki bakarsınız bugün elli üç, elli dört, elli beş falan bile olabiliriz. Yani bilmiyorum. Deneyeceğiz onu da. Şuna da şöyle e, Joker kart basalım. Joker kartımız da gitsin buna. Şunu da şöyle yükseltiyorum. Bu da on dört seviye oldu. Şimdi buna elli bin elit Joker kartımı basıyorum ve on beş seviye yapıyorum arkadaşlar. Şöyle biz bu arada heh, tamam, yükseltme ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Buradan da bu arada sandığımız gelecek. Güzel olacak. Evet, elli üç seviye olduk. Yeni sandığı birazdan alacağım. Şurada da güzel sandıklarım vardı. Dediğim bir tane dev sandığım varmış. Yani çok da bir şeyim yokmuş. Bir de klan sandığımız var. Şunu da bir... Neredesin? Klan ver. Teşekkürler. Şunu da şöyle. Efsanevi haydut. Yaşlı cadı. Tamam. Yükseltmediğim bir kart. Hem de düşüktü seviyesi. Güzel oldu. Sıkıntı yok. Benim bir yerde daha sanki sandığım vardı ama neredeydi onu hatırlamıyorum. Devden tabii ki hiç farkındaysanız bir şey beklentisiz bir şekilde açtım onu yani. Geleceğini ummayarak açtım her zaman gibi. Ve arkadaşlar bunu da yine klandaki arkadaşlara sordum. Bana dediler ki gece cadısını abi on beş yap. Ben de onların e, bu öngörüsüne katılaraktan bunu da on beş seviye şu şekilde yapıyorum. Ayrıca şuna da şöyle yıldız seviyelerini de basalım abi. O kadar elit yaptık. Yıldız seviyesi basmadan olmaz. Bunu da şöyle on beşe gönderdim. Bunlar da yine yıldız seviyelerini basacağım abi. Niye basmayalım ya? Güzel gözüksünler. Kimisi de bu arada Goblin kafesini evrimleştir dedi bana. Bilmiyorum, ben çok sıcak değilim o konuya. Ejderhanın ve Pekka'nınki bence daha önemli. Yine de siz de yorumlarda belirtirsiniz. Bir tane evrim parçamız gelmiş. Dark Goblin'e geldi o da. Canımız sağ olsun, çok da sıkıntı değil. Bu arada sandık gelmedi, sadece bu geldi. Puh, ağzına. Ha benim dur şurada bir şeylerim vardı. Efsaneler yolunda ödüllerim vardı. Şunları da bir alayım. beş bin tane buradan yine geliyor. Şuradan bu geliyor. Bir tane de efsane joker kartı. Basmıyorum bir şey, şansımıza ne gelirse.
Geçen şanslı sandıktan dokuz tane buz büyücüsü geldi biliyor musunuz? on üç bin beş yüze çevrildi. O işime yaradı ama yani abi olmayan bir şey gelsin, full olmayan ya. Destemi de şuraya kopyalayacağım arkadaşlar. Çünkü burada oynayacağım. Desteğe çok fazla hakim değilim. Direkt normal kupa yolunda oynamak istemiyorum. Burada denemek istiyorum desteği önce bir. Yani max falan yapmamızın çok bir anlamı olmadı bu sebepten dolayı ama olsun. Burada alışacağız, orada devam edeceğiz. Arkadaşlar siz de mutlaka ben oyunu oynarken like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz bak. Karşımıza ne tarz bir adam gelecek inanın bilmiyorum. O yüzden dikkatli dikkatli oyna. Oğlum o ona fokuslandı mı gerçekten? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Neyse dur bakalım, savunduk gibi. Ananın avradının şansına. Timing'i görüyor musun ya? Timing'e bak ya. Şunu bir yetiştirebilir miyim ya oraya? Yetiştiremeyiz. O yüzden şöyle şunu atalım. Çalış lan. Çalış lan. Yine mi? Abi şu karttan var ya nefret ediyorum ya. Şu kart da var ya çıkınca karşıma. Gerçi elinde bir şey kalmadı lan. Alırım lan ben o kuleyi. Vallahi aldım kuleyi. Hiç buna gerek bile yokmuş. Güzel. Güzel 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 güzel. He, şöyle ya. Vur lan. Vur. Oğlum o çok çalışır. O çok çalışır. Onu bıraksan üç taç alırım onunla. O çok çalışır. Lan oğlum oyun bitti lan. Tamam. üç taşa gelirim. Sıkıntı yok benlik. Adam herhalde şey dedi. Lanet olsun adamım. Ben gidiyorum falan dedi. Ya bir deste deneyeceğiz kardeşim ya. Deste denettirmiyorsunuz be. Düşün arkadaşlar, deste o kadar iyi ki <laughs> adam. Elektro ejderhanın şeyini deneyemedik de anasını satayım. Üfle lan bir tane bari. Aferin. Aferin. Yani basit, bu sayılmaz abi. Bu sayılmaz. Hadi bakalım. Oyun bize ne hazırladı şimdi göreceğiz. on iki seviye kuleleri olan bir tip. Şöyle şunu mecbur atacağım abi. Yapacak bir şey yok. Oynayacağım mı artık? Eee, diyorsun. Tamam şu şekil gelsem. Sen o şekil giyersin, ben bu şekil giyerim. Eee, öylelisi. Öylelisi. Ne yapıyor lan? Cadı ne alaka? Yani fena savunmadık da. Enteresan bir deste. Bakalım ne olacak. Yaşlı cadısı falan var. Oo, sen onu özgüvenle koyarsan ben direkt atağa kalkarım ki.
Vur lan. Çok vurur o, çok vurur o. Çok vurur o. Al kuleyi be. Var ya, bir kuleyi alırsam şu an çok rahatlarım. O kuleyi alırsam aşırı rahatlarım. İksir kulesi bu şey yapar yani, sıçar yani şu an. Onu attığı için pişman olur. Al lan. Helal lan sana. Gel böyle. Lan! Nasıl? Erdem bu hata yapılır mı ya? Erdem bu hata yapılır mı ya? Şaka mısın ya? Azıcık sağa doğru çekeyim istedim sadece be. Mal Erdem, mal mal. Çok kötü oldu abi ya. Bir tık sağa doğru bırakayım dedim. Öfkeden dolayı direkt kuleyi ilerledi biliyor musun? Oğlum o kule gitti ki ben bunu niye attım? Hiç gerek yoktu ya. Hiç gerek yoktu Belhanda ya. Adama bak lan, direkt atağa kalkıyor. Oğlum sen ne yaptın? Geliyorum. Oha, hala şeyi kuruyor. Manyak mısın lan sen? Kurdun mu iksir toplayıcısını? Lan! Ana tacım gidiyor bir yandan. Lan ne değişik maç oluyor. Onda ayna mı varmış lan? O da gitti. Oğlum sen salak mısın? Bu nasıl bir oynayış? Geliyorum ki. Geliyorum. Üç taça geliyorum. Ya bu ne biçim deste be? Erdem ne yaptın hocam? Hocam ne yaptın hocam? Sen ne çıkarttın bize böyle? Sen bize böyle ne sunuyorsun şu an? Bu ne? O kuleyi de vermezdim. Malım ben. Malım. Bu sandıklarda bir açayım da arkadaş. Yani gerçekten var ya. Oy dört yıldız. Hadi. bin altı yüz seksen sekiz tane elektro ruhu senin ta... Bu arada arkadaşlar sandıklar kalkacak diyorlar yeni sezonda. Çok detaylı incelemedim ama sandıklar kalkması ne demek abi? İyice bokunu çıkarttınız, pay to win'e çevirdiniz galiba oyunu ya. Galiba diyorum çünkü detaylarından haberim yok. O zaman madem öyle bir tane şunu açayım. Arkadaşlar ben çok gaza geldim. Desteğe de çok hakim değilim ama bir tane burada deneyeceğim. Yenilirsem kızmayın. Deneyeceğim desteği sadece. Bakalım bu level'larla, max level'larla nasıl oluyor. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi ya Rabbi. Ben üç saate kadar canım alma ya Rabbi. Oo bayılırız. Sana gel, bana gel. Oo yine mi top? Oha kaç iksir harcadın oğlum sen? Lan nasıl hala iksirin olabilir senin? Adam o kadar şey attı, hala iksiri var. Şaka mı lan bu?
Tamam. Sıkıntı yok. Onu alabilir. Adam full atak. Bakalım ne olacak. Daha Pekka'mı falan bilmiyor benim. Oğlum ne yapıyor bu? Nasıl bir oynayış? Güzel vurduk. Fena değil. At yine domuzunu. Topu da harcadı mı lan bu? Hep sen mi atağa kalkacaksın kardeş? Bir kere de biz kalkak. Ne gocunuyorsun? Verdim vallahi arkasında. İksirim kalmadı ama verdim. Ne oldu, bıraktın mı? Ne oldu? Ne oluyor? Elektro ejderhalı bir şeyim var mı lan benim? Elektro ejderhalı. Elektro ejderhalı bir şeyim var mı? Lanet olmasın. Elektro ejderhalı bir şeyim yok. üç taç attık. Ne oldu ki? Abi bu ne? Beyler. Beyler fena bir şey olmuş beyler. Gören kaçıyor. Felaket bir şey olmuş. Al bu desteği oyna. Al oyna ya, al oyna ya. dokuz bin kupa hayırlı olsun. Yakında dokuz bin kupa yayını da açıyorum arkadaşlar. Hem buradan hem TikTok'tan da olabilir. TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Aşağısında linkim var. Videoyu da mutlaka aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Deste hakkında da, ülke hakkında da, Beşiktaş bugün Galatasaray'ı yendi, onun hakkında da. <laughs> Öptüm sizi, kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay. Mikrofonu da vurduk arada.